Ay. Heyecanlı mısın?
Ben mi?
Bana manikür yaptığın için.
<laughs> Niye heyecanlı olacağım ki?
<laughs> Ünlüyüm ya ben ondan.
Öyle mi?
Evet. Ya sen var mısın yok musun izlemedin mi ya?
Neden?
Ha. Ha. Ha neyse canım yani bu kadın programları var ya hani böyle böyle hareketler, böyle mendil sallamalar falan böyle. Tanımadın mı beni? Orada benim hareketlerim vardı.
Yo.
Ay anasını ya.
Gündüz çalıştığım için.
Ha ondan olabilir mantorlu.
Baş parmağınızı kemirmişsiniz.
Stresten yavrum. Şöhreti taşımak çok zor.
Olsun. Erkekler kadınlar kadar takmıyor. Ben şimdi törpülerim, düzeltirim yeter.
Ne? Bir defa bence buna dikkat etmelisin. Çünkü şu anda hayatının en önemli manikürünü yapıyorsun.
Niye?
Çünkü ben el mankeniyim.
Gerçekten mi?
Evet. Bu hafta benim alyans çekimim var. Bütün Türkiye bu elleri görecek. Bunu unutma.
El mankeninseniz çok dikkat edin.
Biliyorum. Ama işte çevrem buna hiç hazır değil yani. Hiç iyi gözle bakılmıyor. Özellikle erkekler kadınsı bir iş gibi algılanıyor. Onun için çevremden bunu gizleyeceğim. Çünkü çevrem buna hazır değil.
Bunu demek istemedim. Ben geldiğimde siz bulaşık yıkıyordunuz. Sıcak ve çok soğuk su yasak. Geceleri yatmadan önce krem sürüp eldiven takacaksınız.
Nasıl ya?
Bir de herkesin elini sıkmayın. Birinin elinden sizin elinize mantar ya da sihir geçerse kariyeriniz biter.
Ne diyorsun sen ya? Mantar ve sihir mi?
Tabii elden ele çok deri hastalığı geçer. Başa çıkamazsınız. Ve tedavisi de yok.
Ay anasını ya. Doğru söylüyorsun. Mankensen fiziğine dikkat etmelisin. Benim bütün sermayem ellerim. Doğru söylüyorsun. Bugün acaba ben kimlerle el sıkıştım?
Nasıl yani? Sahte çantaların yanında resmi de mi çıkacak gazetelerde? Bir sen eksiktin İfo.
Hayır şekerim, benim pek resmimi çekmediler. Şahika ile ilgilendiler daha çok.
Kızı da ben yolladım oraya ha.
Ay morali çok bozuk Sacit. Bütün moda dünyasına rezil oldum. Oh my God, oh my God. Arabada ağlayıp durdu.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. <laughs> Hoş geldin Osman'cığım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Osman.
İyi akşamlar efendim.
Vay Osman abim gel gel buyur bir çay iç.
Yok yok kalmayacağım Sacit. Ben Aslı'yı bırakıp gideceğim.
Gerek yoktu bırakmana aslında ama.
Gerek yok da olur mu canım? İçim rahat etsin. Yani bu saatte iti var, kopuğu var. Hele bu etekle.
Vay Osman dostum ya. Ne haber ya, iyisin?
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Elim havada kaldı.
Görüyorum.
Elini sıkacaktım.
<laughs> Biliyorum, biliyorum. Çok duygulandım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol, sıkmış kadar oldun.
Ne diyor bu ya?
Niye Osman'ın elini sıkmıyorsunuz Burhan Bey?
Bilmem. Ya zaten zaman aşımına uğradı. Yani bu saatte sonra sıksam da olur, sıkmasam da olur yani.
Sen kimsin benim elimi sıkmıyorsun lan?
Ha yok, onun alakası yok ya. Gerçekten başka sebeplerim var benim.
Ne gibi sebepler?
Sağlık. Yani size hastalık bulaştırmak istemiyorum.
Grip misiniz?
Oldu, görüşürük.
Allah Allah. Neyse. Ben kaçayım Aslı'cığım. Telefonunu açık tut. Aradığım zaman ulaşayım.
Tamam Osman.
İyi akşamlar efendim tekrar. Hoşça kalın.
İyi akşamlar. Görüşürüz. Tamam. Yalnız bu Osman'ın çok değişik tarafları ortaya çıkmaya başladı ha.
Dayı ölüm var, sesini aç. Dayı, dayı, dayı çabuk bak. Burhan mı bu?
Ve bugün yaşanan kapkaç vakasında da aynı şey oldu. Kurban şoktan çevredekilerin yardımıyla kurtulurken kapkaççı kayıplara karıştı. Kapkaç olaylarının yazlık beldelere kayabileceği ve vatandaşların dikkatli davranması gerektiği ifade ediliyor. Deniz mevsimi yaklaşırken...
Püh sizin haberciliğinize ha! Orada Burhan Altıntop da vardı diye bir kelime satır geçmemişler ha!
Burhan, ya oğlum sen niye sürekli televizyondasın? Her yerden durmadan sen çıkıyorsun.
Kamera beni seviye ihtiyar. Ne yapabilirim ki? Her gittiğim yerde bir bakıyorum kamera.
Bence siz kameraları takip edip zorla kendinizi gösteriyorsunuz Burhan Bey. Bu var mısın yok musundan sonra bir haller oldu size ya.
Ay ne alakası var Aslı'yorum. Bütün programlardan teklif alıyorum. Ne yapayım, sen çıkmasan ben çıkmasam kim çıkacak televizyona?
Bence Burhan Bey'in çıkması o programlar için vallahi bir şereftir.
Şereftir.
Yani. Aa, aynı anda.
Ya ne yapıyorsun Makbule? Elimi kızarttın ya.
Ya aynı anda aynı şeyi söyledik ya, telepati yani. Ay ya biz çok iyi anlaşıyoruz ya. Kafalar aynı yani.
Yalnız Burhan helal olsun. Tam kapkaç olayının ortasında kameraya el salladın ya. Tebrik ederim abi.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Elini sıkacağım.
<laughs> Ya zıma zıma.
Niye?
<laughs> Zıma zıma yani zımış kadar oldu ya, sağ ol.
Demin Osman'ın da elini sıkmadı.
Ay niye kimsenin elini sıkmıyorsun Burhan?
Aa, kritte kritte zubizritte gibi nagasa.
Sen kimsin lan benim elimi sıkmıyorsun?
Hastayım geçmesin dedi.
Ne hastalığıymış bu?
Aa, şimdi ben kimsenin elini sıkmamam gerekiyor. Kimseye dokunamam, mikrop kapmamam gerekiyor benim.
Bizden mi mikrop kapacaksın lan? Bizden temiz insan mı var oğlum?
Ha yok yok, o bakımdan değil de... benim bağışıklık sistemim çökmüş. He, çok hastaymışım. Doktor dedi ki mikrop dedi bir yerinden girerse dedi seni dedi apar topar hastaneye kaldırmak zorunda kalırız dedi.
Aman ne diyorsun Burhancığım? Ne demek bağışıklık sistemim çökmüş?
Ya geçmiş olsun. Bulaşıcı bir şey mi?
Çok.
Ne?
Aa!
Vallahi onun için de kimsenin eline dokunamıyorum ki kimsenin bağışıklık sistemini çökertmeyeyim diye. Hele bu ihtiyar var ya, o mikrop bu ihtiyarı bir yerinden girsin vallahi hayatta toparlayamayız bunu. Ondan dolayı hiç mutfağa da girmedim, elimi de sürmedim. Hiçbir yemek falan da yapmadım yani.
Doğru diyor, benden rica etti.
İsmi neymiş hastalığın?
Şu anda bir teşhis koyamadılar. Test aşamasında sonuçları bekliyoruz. Ama kimsenin elini sıkmamam gerekiyor. Kimseye dokunmamam gerekiyor yani.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.